Arkadaşlarım merhabalar. Bugün sizlerle arkadaşlar kimya dersimizin bir sonraki ünitesi olan maddenin halleri konusuna geldik. İlk başta arkadaşlarım maddenin fiziksel hallerini ne yapacağız bu dersimizde öğrenmiş olacağız. Hemen arkadaşlarım madde doğada dört farklı fiziksel halde bulunur. Bu fiziksel haller katı, sıvı, gaz ve plazmadır. Arkadaşlarım katı tanecikler birbirine çok sıkı istiflenmişlerdir. Aralarında bu boşluk yok denecek kadar azdır. Sıvılarda bu boşluk biraz daha artacaktır. Gazlarda daha fazladır. Plazmalarda arkadaşlarım şekilde görüldüğü gibi olmaktadır. Sonra bunların özelliklerine bakalım. Arkadaşlarım bunların özelliklerini zaten biz birçok kez ne yaptık gördük. Hemen tekrar hatırlayalım. Katılar için belli bir hacimleri vardır fakat şekilleri yoktur. Tanecikler arasındaki boşluk çok azdır. Yoğunluğu diğer maddelere göre daha yüksektir. En düzenli fiziksel haldir. Tanecikleri sadece titreşim hareketi yaparlar arkadaşlar. Akışkan değillerdir, sıkıştırılamazlar. Çekim kuvvetleri oldukça yüksektir. Tanecikler arasındaki etkileşim çok fazladır. Sıvılara geldiğimizde arkadaşlarım tanecikler birbirinden birazcık daha ne yaptı? Uzaklaşmış oldu. Tanecikler birbirinden biraz daha uzaklaştığı için arkadaşlarım bunların belli bir hacimleri olacak fakat belirli bir şekiller olmayacak. Bulundukları kabın hacmi kadar şekillerini alacaklar. Hacimleri kadar şekillerini alacaklar. Tanecikler arasındaki boşluklar gazlara göre az, katılara göre fazla olacak. Katıdan genellikle ne demiş? Yoğunluğu katıdan daha düşük, gazdan daha yüksektir. Katıya göre daha düzensizdir. Taneciklerimiz titreşim ve öteleme hareketi yapacaklar arkadaşlarım. Pardon, dönme hareketi yapacaklar. Düzeltelim şurayı. Tanecikler titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapacaklar demiş. Tamam, hadi kabul edelim. Akışkandırlar ama bunlar akışkan olmasına rağmen bunları ben ne yapamıyorum? Sıkıştıramıyorum. Çekim kuvvetleri katılardan daha düşüktür. Örnek olarak verirsek arkadaşlarım su, alkol, yağ, aseton, civa bunlar ne olacak? Buraya örnek olacak. Maddenin gaz haline baktığımızda ise arkadaşlarım ne olacak? Belli bir ne şekil olacak ne de hacim olacak. Bulunduğu kabın hacmini kaplayacak. Tanecikler arasındaki boşluklar çok fazla olacak. Yoğunluğu katı sıvı gazdan daha düşük olacak. Maddenin en düzensiz hali olacak. Tanecikleri titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapacak. Bunlar hem akışkandır hem de tanecikler birbirinden çok uzak olduğu için sıkıştırabileceğim arkadaşlar. Çekim kuvvetleri katı ve sıvılara göre oldukça düşük olacaktır. Plazmaya baktığımızda belirli şekil ve hacimleri yoktur. Tanecikler arasındaki boşluklar çok fazladır. Yoğunluğu katı ve sıvıdan düşüktür arkadaşlarım. Atom, molekül, iyonların serbest elektronlarından oluşur. Yüklü taneciklerden oluşmasına rağmen nötrdür. Çünkü yapısında artı yük kadar eksi yük de vardır arkadaşlarım. Enerjisi ve sıcaklığı çok yüksektir. Akışkan değildir. Ay, akışkandır pardon. Isı ve elektriği iletir. Manyetik ve elektrik alandan etkilenir. En yaygın görünen haldir arkadaşlarım. Yıldırım, şimşek, mum alevi, kibrit alevi, güneş, yıldız, arkadaşlarım magma, bunların hepsi benim için ne olacak? Plazmaya örnek olacak. Devam ettim arkadaşlarım. Sonra geldim hal değişiminin önemine. Gençler, şu gördüğünüz durumu ilk kez görmüyorsunuz. Maddenin katıdan sıvıya, sıvıdan gaza ya da direkt katıdan gaza ya da katıdan direkt şey gazdan direkt katıya geçmiş olduğu durumları iyi biliyorsunuz. İşte donma, erime, buharlaşma, yoğuşma arkadaşlarım, süblimleşme, geri süblimleşme ya da kırağılaşma olduğunu biliyorsunuz. Şurası ilk kez görenler olabilir. Arkadaşlarım, gazdan plazmaya geçme iyonizasyon, diğerine deiyonizasyon diyeceğiz. Bir de söyleyebilsem, dilim dönmedi. Ben katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçerken arkadaşlarım dışarıdan enerji alırım. Tam tersine dışarıya enerji veririm. Yani endotermik, egzotermik. Durum bu. Daha sonra geldik su döngüsüne arkadaşlarım. Su döngüsünü de burada anlatıyoruz. Şu an günümüzde arkadaşlarım kuraklığın ne kadar çok olduğu söyleniyor. Biz arkadaşlarım ne yapıyoruz? Bir işte derenin önüne, nehirin önüne set çekiyoruz. Orada baraj yapıyoruz. Sonra orada barajı yaptık. Orada rüzgar oldu. Orada ondan sonra arkadaşlarım güneş fazla geldi. Suyu kuruttu. Buharlaştırdı, götürdü. E ne yaptı? Bizim suyumuz atmosfere çıktı buharlaşarak. Daha sonra arkadaşlarım orada soğuk havayla karşılaşacak ki ülkemizde bu sene karşılaşamıyor. Yağmur olarak yeryüzüne dönecek. Ama bize dönemedi. Gitti başka yerlere. Bize yağmadığı için biz şu an kurak ne yapıyoruz? Kuraklık çekiyoruz arkadaşlar. İşte güneş ışınının yardımıyla arkadaşlarım suyun buharlaşarak atmosfere çıkarak bulutlar oluşturması, bulutlardan da yağmurun tekrardan yeryüzüne dönmesi olayına biz ne diyoruz arkadaşlarım? Suyun döngüsü diyoruz. Çok ama çok önemli. İtici ve soğutucu gaz arkadaşlarım. Bunlar bizim pıs yaparak kullandığımız her şeyin içerisinde bulunacaklar. Bunlar bizim pıs yaparak kullandığımız her şeyde bulunacaklar. Deodorantlarda bulunacaklar, sprey boyalarda bulunacaklar arkadaşlarım, değil mi? Etken maddenin dışarı çıkmasını istiyoruz. O zaman arkadaşlarım spreydeki partiküllerin basınçlı, basınçla kutudan dışarıya iten gazlara biz itici gaz diyeceğiz. Genellikle bu gazlar arkadaşlarım çakmak tuttuğunuzda yandığını görürsünüz. Aman ha, sakın yapmayın.
Çünkü bunların içerisinde propan ve bütan gazları vardır. Bunlar arkadaşlarım yanıcı gazlardır. Ama çevreye karşı zararsızlardır. O yüzden inert gazlardır bunlar. O yüzden ne olacak arkadaşlarım? Biz bunları kullanıyoruz. Soğutucu akışkanları ise A Y T kimyada daha çok göreceksiniz arkadaşlarım. Joule Thomson'ın uygulamış olduğu sistemlerde kullanıyoruz. Yani klima, iklimlendirme sistemlerinde, buzdolaplarında, derin dondurucularda ortamın soğutmak için kullandığımız akışkanları biz soğutucu gaz ya da soğutucu akışkan diyeceğiz. Bunlar arkadaşlarım günlük hayatta çok fazla yerde kullandığımız için bunların bazı özellikleri olması lazım. Bunlar çevreye zarar vermeyecek. Bunlar ucuz olacaklar. Bunlar kolay temin edilecekler. Bunlar kullanıldıkları maddeyle tepkimeye girmeyecekler ki bizim her evde buzdolabımız olsun, ucuz olsun. Bizim her evde arkadaşlarım klimamız olsun, ucuz olsun. Mantık bu. Arkadaşlarım, eskiden kullanılan amonyak insan sağlığı için zararlı olduğu için kullanılmıyor. İleride söyler, bakalım hemen. Heh, söylemiyor. Daha sonra arkadaşlarım floroklorokarbonlar atmosfere zarar, atmosferdeki ozon tabakasına zarar verdiği için artık kullanılmıyorlar. Artık Freon on iki adı verilen yapılar kullanılıyor. Bunlar çevreye zarar vermiyor. Temel mantık bu. Devam ettik. L P G, L N G. Arkadaşlarım L P G sıvılaştırılmış petrol gazı. Hani arabalarımızda L P G'li arabalar var ya, daha ucuz oluyor yani. Ondan takıyorlar. Daha rahat seyahat edebiliyorlar. Ya da benzin ya da dizel araç kullanan arkadaşlar. Ah ah ah. Neyse, araları bırakalım arkadaşlarım. Biz petrolü, ham petrolü damıtırken arkadaşlarım ilk elde ettiğimiz olay L P G'dir. L P G bütan ve propan gazlarından oluşur. Yani yanıcı gazdır. Biz bunu nerede kullanıyorduk? İtici gazlarda kullanıyorduk. Unutmayın. Bunların arkadaşlarım sıvılaştırıldığında depolanması ve taşınması daha kolaydır. Gazlar çünkü daha fazla hacim kaplayacaklardır. L P G'nin ısınma, ısınma, pişirme, aydınlatma, otomobillerde yakıt olarak kullanılan yaygın bir enerji kaynağıdır. L N G ise likit natural gazdır arkadaşlarım. Yani sıvılaştırılmış doğal gazdır. Çevre dostu bir yakıt olduğu söyleniyor. Çünkü yandığında arkadaşlarım daha az miktarda karbondioksit açığa çıkartıyor. Bundan dolayı çevre dostu bir gaz olarak biz bunu ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. İçerisinde yüksek oranda metan gazı ve diğer bazı gazlar bulunur. Elektrik eldesinde, seramik ve cam sanayide, gemi sanayide, metal sanayide birçok alanda ben L P G'yi ne yapmaktayım? Kullanmaktayım sevgili arkadaşım.
Geldim havanın damıtılması. Canlar, havanın damıtılmasında ben bazı gazlar elde ediyorum. Hop! Havanın içerisinde yüzde yetmiş sekiz azot gazı, yüzde yirmi bir oksijen gazı, yüzde bir de diğer zımbırtı gazlar bulunmaktadır canlar. Şuraya baktığınızda oksijen bizler için çok önemli. Çünkü nefes alıp vermemiz için bu gerekli. Tıpta oksijen az, oksijen sıkıntısı yaşayan insanlarımız için oksijen gazına ihtiyacımız var. Azot ise arkadaşlarım inert bir gaz olduğu için biz bunu da birçok maddede ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Mesela organların nakli sırasında bunların bozulmasını engellemek için biz azot gazını, azot sıvısını kullanıyoruz. Arkadaşlar havayı basınç ve sıcaklıkla düşür, sıcaklıkla sıkıştırdığımızda bir sıvı elde ederiz. Bu elde ettiğimiz sıvı arkadaşlarım tekrardan ısıttığımızda ilk başta azot gazını, daha sonra oksijen gazını elde ederek ne yapmış olduk? Biz havanın arkadaşlarım damıtılmasıyla, ayrımsal damıtılmasıyla azot ve oksijen gazlarını elde etmiş olduk. Durum bu. Şimdi bu soruları çözelim arkadaşlarım. Tanecikler arasındaki büyük boşluklar olan maddeler basınç etkisiyle sıkışılabilirler. Buna göre maddelerden yukarıdaki maddelerden hangileri fiziksel hallerinde en büyük oranda sıkışır? En büyük oranda sıkışan gazlardır gençlerim. Devam ettik. Soğuk, kışın soğuk günlerde herhangi bir yağış olmadığı halde bazı sabahlar çimlerin üzerinde kırağı ile kaplanır. Buna göre bu olayla ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Arkadaşlarım, kırağı katı haldeki sudur. Gaz haldeki sudan katı haldeki suya geçene, geçmeye ben ne diyeceğim arkadaşlarım? Geri süblimleşme ya da kırağılaşma diyeceğim. Havadaki su buharının geri süblimleşmesidir. Doğrudur. Arkadaşlarım, enerji yüksek, enerji düşük. O zaman açığa enerji çıkar. O zaman ısı veren bir olaydır, egzotermiktir, doğrudur. Maddenin daha düzenli hale geçtiği bir olaydır. Gazdan sıvıya, katıya geçtiği için doğru olacaktır. Devam ettim. Yukarıda suyla ilgili verilen hal değişimlerinin hangilerinin adı doğru olarak söylemiştir? Katıdan gaza süblimleşme, gazdan katıya kırağılaşma, sıvıdan gaza buharlaşma olur arkadaşlarım. Yoğuşma gazdan sıvıya olur. Devam ettim. Yukarıdaki maddelerden hangilerinin maddenin farklı fiziksel hallerde bulunmasından faydalanarak hal değiştirilip saklanır? Ee, sıvılaştırılmış petrol gazı, sıvılaştırılmış doğal gaz, polivinil klorür, bu bir polimerdir arkadaşlarım.
Nerede kullanılırız? İşte P V C'ler arkadaşlarım. Ne diyeceğiz? Cam pencerelerde kullandığımız o maddelerdir bunlar. Cevabımız B şıkkıdır. Devam ettik. Yukarıdaki hal değişimlerden hangilerinde madde ısı alır? Katıdan sıvıya geçerken ısı alırım. Katıdan gaza geçerken ısı alırım. Gazdan sıvıya geçerken ısı veririm. Bunlar endotermiktir. Bu egzotermiktir. Isı alan ısı veren diyorduk. O zaman cevap ısı alır dediği için endolar olacaktır canlar. Maddelerin uzayda kapladığı yere hacim denir. Buna göre maddelerin farklı fiziksel hallerindeki hacimleriyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Katı halde hacim bellidir. Doğru. Sıvı halde her zaman içine konulduğu kabın hacmini alır. Hacmini değil şeklini alır. Sıvıların belli bir hacmi vardır çünkü. O zaman iki yanlış tırt. Gaz haldeki hacim basınç ile değiştirilebilir. Evet arkadaşlarım, basınç ile gaz ters orantılıdır. Basınç artarsa hacim azalır. Basınç azalırsa hacim artar. O zaman bu doğrudur. Cevabım C şıkkıdır. Devam ettim. Yukarıdaki hal değişimlerden hangilerinde madde daha düzenli bir hale geçer? Donma, yoğuşma, süblimleşme. Donabilmem için sıvıdan katıya geçeceğim, daha düzenli. Yoğuşma için gazdan sıvıya geçeceğim, daha düzenli. Süblimleşme için katıdan gaza geçeceğim, daha düzensiz. O zaman cevap D şıkkıdır. Yukarıdaki özelliklerden hangileri gazlar için doğru, sıvılar için yanlıştır? İçinde bulunduğu kabın her noktasına aynı basıncı yapar. Gazlar için doğru. Birbirleri her zaman homojen karışım oluşturur. Gazlar için doğru. Tanecikleri öteleme hareketi yapar. Gazlar için doğru, sıvılar için yanlış olacak. Çünkü arkadaşlarım biz az önce arka tarafta sıvılar için titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapar dedik. Gazla şey sıvılar titreşim ve öteleme hareketi yapacaklar. O zaman bu da doğru. Sıvılar da doğru, pardon. E, bir saniye, cevap anahtarı ne demiş? Bursa demiş. E, Allah Allah. Sıvılar, gazlar için doğru, sıvılar için yanlıştır. Arkadaşlarım cevabı ne diyor? Bursa diyor değil mi? Ben yanlış görmedim. Bursa diyor. Allah. Bir yeri mi kaçırıyorum ben? Yok. Sıvılar da öteleme hareketi yapar çünkü akışkanlardır. Bu soruda bir problem var arkadaşlarım. Devam ettim. Yukarıdaki verilen taneciklerden hangileri maddenin sıvı hali için doğru, gaz hali için yanlıştır demiş.
Sıvı hali için doğru, gaz hali için yanlış. Hacim sıkıştırarak yüksek oranda değiştirebilir. Bu gazlar için doğru. Bu gazlar için doğru, sıvılar için yanlış. Benim için doğru öncül değil. Belli bir hacmi vardır ancak belli bir şekli yoktur. Bu sıvılar için doğru, gazlar için yanlış. Tanecikler yalnız titreşim hareketi yapar, her ikisi için de yanlış. O zaman benim için uyan dediği için sadece cevap A şıkkı olacaktır. Çünkü üç her ikisi için de yanlıştır. Neyse devam ettik. Madde ile ilgili hangileri doğrudur? Sıvı ve katı halde hacim bellidir. Okey. Akışkandırlar. Okey. Sıvı ve gaz belli bir şekilleri vardır. Gazların belli bir şekli yoktur. Bu yanlış oldu. Cevap bu geldi. Devam ettim. Günlük hayatta kullanılan aşağıdaki malzemelerin hangisinde hal değişiminden faydalanarak geliştirilen bir sistem değildir? Tüp gaz, petrol gazı değil mi? L P G, itici gaz, sprey, klima. Ama uçan balonda böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Deodorantların çalkaladığımızda içinde sıvı halinde madde olduğunu fark etmişsinizdir. Oysa deodorantları sıktığımızda gaz olarak çıkış olmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur? Deodorantlardaki itici gaz sıvılaştırılmıştır. Evet doğrudur. Basınç azaldığından sıvı hale geçer. Evet doğrudur. İtici gaz dışarı çıkarken beraberinde hoş kokulu parfüm veren madde de dışarı çıkar. Evet doğrudur. Cevap E şıkkıdır. Arkadaşlar biz artık tanecikleri tanıdık. Ve ne yaptık sevgili arkadaşlarım? Maddenin hal değişim özelliklerini öğrendik. Şimdi tek tek hallere bakacağız. Katılardan devam ediyoruz. Şuraya baktığınız arkadaşlarım katıların, katılar ve katıların özellikleri. Arkadaşlarım, katıyı oluşturan tanecikler düzenli bir yapıya sahiptir. Buna, bazı, buna rağmen bazı katılarda belli bir düzen yoktur. Bu nedenle katılar ikiye ayrılır. Amorf katılar, kristal katılar. Katılar ikiye ayrılır canlar. Amorf katılar, kristal katılar. Kristal katılar bir, amorf katılar tek başınadır arkadaşlarım. Kristal katılar ama benim için dörde ayrılacaklar. bir. İyonik katılar. iki. Kovalent katılar. üç.
Moleküler katılar. Dört. Metalik katılar. Arkadaşlar hemen amorfa baktığımızda taneciklerinde belli bir düzen oluşturmayan katılara amorf katı denir. Bunların belirli bir erime sıcaklığı yoktur. Bu tür katılar arkadaşlarım camsı geçiş sıcaklığına sahiplerdir. Bunlar yumuşayarak hal değiştirirler arkadaşlarım. Bunlar için en çok örnek cam, plastik, tereyağı, lastik olarak örnek verilecek arkadaşlarım. Taneciklerin belli bir düzene sahip olan katılar ise kristal katılardır. Kristal katıların arkadaşlarım belirli bir geometrik şekilleri vardır. Bundan dolayı bunların erime sıcaklıkları bellidir. Demir, tuz, şeker, elmas bunlar örnektir. Kristal katılar, metalik katılar, kovalent katılar, iyonik katılar ve moleküler katılar olmak üzere dört özelliğe sahiptir canlar. Devam ettim. Metalik katıların kristalleri metal atomlarından oluşur. İyonik kristallerin ise iyonlardan oluşur. Moleküler katılar ise kristallerin moleküllerden oluşacak. Kovalent kristaller ise arkadaşlarım bazı elementlerin karbon, silisyum, bor, en çok bunları göreceğiz. Bu atomun oluşturmuş olduğu bileşiklerde meydana gelecek. Devam ettim. Metalik katılar demir, bakır, çinko gibi metal atomlar arasında bulunur. Kovalent katılar elmas, grafit, kuvars bunlar örnek olarak verilecek. Moleküler katılarda arkadaşlarım buz, şeker, iyot katısı olacak. Burada zayıf etkileşimler söz konusu olacak arkadaşlarım. Burada zayıf etkileşimler söz konusu olacak. İyonik katılarda ise asit, baz ve tuzlar aklımıza gelecek arkadaşlarım. Hemen şuraya bakın lütfen. Kristal türü, örneği ve belirgin özellikleri. Bunlar çok önemlidir canlarım. Metaller elektriği iletirler. Değişken sertliğe sahiptirler. Erime noktaları, erime noktası, erime noktası yüksek ve parlaktırlar. Yüzey ve şey ne demiş? Yüzeyleri parlaktır, işlenebilirler demiş. Kovalent katılara baktığımızda çok serttirler. Dünyadaki en doğal sert madde arkadaşlarım elmastır. Çok yüksek erime noktalarına sahiplerdir arkadaşlarım. İyonik kristallere baktığınızda ise bunlar kırılgandır. Katı halde elektrik akımını iletmez. Burası önemli. Katı halde katı halde elektriği iletmeyecek. Sıvı ve çözeltisi iletecek arkadaşlarım. Moleküler kristaller ise arkadaşlarım zayıf etkileşimlerin etkin olduğu durumlarda meydana gelecek. Bunlar yumuşak olacak, yalıtkan olacak, düşük erime noktasına sahip olacaklar. Moleküler kristaller arkadaşlarım kimler arasında gözükecek? Kovalent bileşikler arası. Kovalent bileşikler arasında gözükecek diyelim. Şimdi sorularda daha rahat anlatacağız arkadaşlarım. Devam ettik. Hemen şuraya baktık. Yukarıdaki resimlerden aşağıdaki belirtilen katı türlerin hangisinde bir örnek yoktur demiş. Bakır tel, metal, cam, amorf, yemek tuzu, iyonik, şeker, moleküler kristal. Arkadaşlarım benim için kim yoktur burada? Kovalent kristal yoktur. Tabloda X ve Z katılarının türleri verilmiştir. Bu katılarla ilgili hangileri doğrudur demiş. X katısının belli bir erime sıcaklığı yoktur. Amorf maddenin belli bir erime sıcaklığı yoktur. Doğru. Y katısının erime noktası Z katısından daha yüksektir. Y katısı arkadaşlarım evet doğrudur. Z katısı tanecikler arasındaki zayıf etkileşimler vardır. Evet bu da doğrudur. Cevap E şıkkı olacaktır. Hemen bu sorulara bakalım. Yukarıdaki katılardan kaç tanesinin yapısındaki tanecikler belli bir düzene göre istiflenmiştir? Yani bu kristal katıdır diyor. Kristal katı arıyorum arkadaşlar. Buz, kristal bir katı. Şeker, kristal bir katı. Yemek tuzu kristal bir katı. Bu iyonik kristal. Bu moleküler kristal. Bu moleküler kristal. Tereyağı ve cam amorftur arkadaşlarım. O zaman benim için cevap üçtür. Yukarıda modeli verilen madde hangisi olabilir demiş. Bakın bir düzen var mı arkadaşlarım burada? Bakın bir düzen var mı? Bakıyorum. Bir düzen yok. Düzen yoksa amorf olacaktır. O zaman cevap A'dır. Devam ettim. Katılar kaça ayrılır? Az önce gösterdik. Katılar ikiye ayrılır. Amorf katılar, kristal katılar. Kristal katılar dörde ayrılırdı. İyonik, kovalent, metalik, moleküler kristal. Buraya baktığınızda ise arkadaşlarım amorf olacaktır. Örnekleri demiş. Arkadaşlarım tuz olamaz, buz olamaz, bu olamaz. Burası gitti. Ben buraya moleküler kristal dediğim için bu iyonik kristaldir. O zaman cevap A şıkkıdır. Devam ettik. Yukarıda bazı özellikleri verilen maddelerden aşağıdan hangisi olabilir? Belli bir erime sıcaklığı vardır. Yapısında metaller vardır. Yapısındaki tanecikler elektrostatik çekim kuvvetiyle birlikte bulunur. Şurası çok önemli. Elektrostatik çekim kuvveti diyorsa bu iyonik bileşiktir. Canlar, iyonik bileşiktir. O zaman Geldik arkadaşlarım son iki sorumuza. Bu iki sorumuzu da çözerek dersimizi ne yapacağız? Bugünlük bitireceğiz. Kristal yapılı bir katıdaki taneciklerin etkileşimlerinden hangileri belli bir arada tutulabilir demiş. Kristal yapıya sahipse elektrostatik çekim kuvveti olacaktır. Çünkü iyonik bağ. Metalik bağ olur metaller arasında ama London kuvvetleri de olur arkadaşlarım, moleküler kristal. Benim için cevabım E şıkkı oldu. Evet arkadaşlarım, gelelim son sorumuza. Yukarıdaki katı halde bazı örneklerin verilen bileşiklerin maddelerin hangileri olabilir demiş. bir. Kristal yapılı olacak. iki. Elektrik iletmeyecek. Arkadaşlarım kristal yapılıysa iyonik bileşik olacak. Bu moleküler kristal, bu moleküler kristal. O zaman cevabım bu geldi. Katı halde arkadaşlarım iyonik bileşikler ne yapmaz? Elektrik akımını iletmez. Canlar, bu dersimizle birlikte biz madde, maddenin hallerine giriş yaptık ve katıları işledik. Bir sonraki dersimizde sıvılardan devam edeceğiz arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.